Tabii o şey yapıyor, kiracılar.
Tamam. Tamam.
Onlara verdikten sonra dedemi bırakmıyor.
Hmm.
Diyor sen burada yanımda kalacaksın.
Evet efendim.
Ve orada kalıyor bir müddet. Artık kaç gün kalıyor kesinlikle bilmiyorum. Galiba pek fazla da kalmıyor. 3 gün müddet midir? Öyle bir şey kalıyor.
Evet.
Ve kaldıktan sonra Şeyh Hamid Efendi tutuyor kendisine icazeti veriyor.
İcaze veriyor.
Yani icaze veriyor.
Yani hilafet veriyor.
Hilafet veriyor kendisine.
Nakşi ve Nakşi miydi?
Nakşiydi.
Evet.
Ve bunları da eve gönderiyor. Kiracıları da eve gönderiyor. Dedem kalkıyor Diyarbakır'a geliyor. Oradan dönüyor Diyarbakır'a geliyor. Gelecek Hazro'ya. Diyarbakır'da öğle zamanı bir vaazda bulunuyor. Cemaat öyle oluyor ki Ulu Cami doluyor.
Ulu Cami'de evet.
Ulu Cami'de vaaz veriyor, Ulu Cami doluyor.
Evet efendim.
Bu bittikten sonra ikindi zamanı daha fazla şey oluyor. Daha fazla galebeli fazla oluyor.
Evet.
Öğlenin belki 2 katı oluyor. Onlardan müridlerden bir tanesi bakın bakın diyorum benim şeyhimin şeyinde şeyhim değil, keşke şeyh uçsa.
Şeyhim uçuyor.
Şeyhimin tacı uçuyor, ta şeye gidiyor. Göklere kadar semaya gidiyor.
Semaya. Bakın bakın diyor, şeyhimin tacı semaya uçuyor.
Tacı sema uçuyor.
Hmm.
Gitti. Şeyh Efendi bunu işitir işitmez hemen sarığı başından alıyor. Ben diyor, ben eski Muhammed'im. Ben şeyh değil, şeyh değilim.
Ben şeyh değilim, eski Muhammed'im diyor. Bırakıyor.
O şeyhliği yapmıyor orada. Vazgeçiyor. Ve
Gidip de geri de veriyor galiba. Şeyh Hamid'in yanına da gidiyor.
yok, yok, yok gitmiyor yani. Onu işitmemişim yani. Fakat buradan artık evine geliyor tabii. Fakat burada kaldığı müddetçe tabii
Yani orada söylediği söz sanırım şöyle diyor ki ben içeride oturmuşum, murakabe halindeyim. Yani nereye uçmuşum diyor. Nasıl uçurdunuz? Ha ben içerideyim. Alın sarı diyor, ben şeyhlik istemiyorum.
şeyh değilim diyor. Yani mesela kızıyor, onlara kızıyor. Böyle için
Hani bugünkü meşayihlerde de cahil sofilerin yaptığı kelimeler oluyor ya.
o şey
Efendimiz uçtu, Efendimiz gitti filan. O da çıkıyor diyor ona ne gitmesi? Ha buradayım işte, içeri sesinizi duyuyorum.
geldikten sonra tabii Hazro'da kalıyor. Hazro'da kaldıktan sonra artık Hazro'da başlıyor tedrisat yapmaya.
Evet efendim. Evet efendim.
Tedrisat yapıyor.
Tedrisatından bir kısmını anlatayım size.
Evet efendim.
Tedrisatı esnasında Hoca Molla Abdullah var, Molla Abdullah Hoca.
Evet.
Şimdiki Molla Abdullah.
Tamam.
Onun babası, onun dedesi, babası da değil dedesi, Molla Ahmet'miş.
Evet. İsmi ne? Evet efendim. Tamam.
O Şeyh Efendi'nin yanına şey yapıyor. Derse geliyor, okuyor.
Evet. Evet efendim.
Ders okumaya geliyor. Bir gün geliyor Şeyh Efendi rahatsız. Diyor ki, Molla Ahmet sen geldin fakat diyor ben bugün rahatsızım. Sen git Abdüllatif'in yanında oku.
Evet. Hmm.
Abdüllatif onun oğlu. Büyük bir meşhur oğlu. O şeyle vefat etti. Yazın suda boğuldu.
Allah Allah.
Ambar çayından suda boğuldu.
Evet efendim.
Onun bir oğlu orada boğuluyor. Bir oğlu da kışın yılan sancıyor.
Kimin oğullarıydı bu Şeyh Efendi'nin?
Şeyh Efendi'nin oğulları. Şeyh Efendi'nin dört oğlu varmış.
He. Evet efendim.
Dedemiz. Ondan sonra Şeyh Mehmet Şerif. Ondan sonra Mehmet Efendi, bir de Abdüllatif Hoca. Şeyh Abdüllatif Efendi.
Evet efendim.
İşte bu Abdüllatif Efendi'ye, Abdüllatif'e git diyor, oradan oku. Molla Ahmet bir şey demiyor. Fakat ikrahen gidiyor.
Hmm.
Kerhen gidiyor. İsteyerek değil, kerhen gidiyor.
Evet. Ramazan. Size kalkın bulduk.
İlk gelenler aşağı iniyor. Aşağıda bekleyen çok.
Fatih sen de git. Araç var mı sende? İki kişi daha al gidin amcaların oraya doğru.
Kerhen gidiyor. Gidiyor okuyor. 3-4 gün sonra geliyor Şeyh Efendi biraz iyileşince Şeyh Efendi çağırıyor. Molla Ahmet gel dersini okuyalım.
Tamam. Evet. Yılmaz. Sen de in onlarla. Biz geliyoruz zaten. Vehbi sen de git. 5 kişi olsun. Sen git oraya amcalara götür. Evet efendim.
Diyor Şeyh gel dersini okuyalım.
6 kişi arabasına binebilir. Fatih'in arabası.
Deyince valla hocam diyor eğer müsaade ederse Abdüllatif'in yanında okuyacağım. O kadar okuması hoşuma gitmiş.
Hmm.
Ve onun yanında okumuş ders. İşte bu Hoca Molla Ahmet Seyde Hacı'nın dedesi.
Evet. Evet.
Ana tarafında dedesi.
Anladım.
Tamam.
Evet efendim.
Hortum çeker getirsin.
Seydi Hacı Fethahan öyle mi?
Seyde Hacı falan şey.
Tamam. Muhammed sen in. Sen git de diğer amcaların oraya gidiyorsunuz. Yavaş yavaş gidin biz geliyoruz. Gel yanaş. Yanaş yanaş. Al o çayı.
Vefatı esnasında Abdüllatif Efendi'nin vefatı esnasında
Tamam biz buraya bırakalım istersen.
Şeyh Tabii üzülüyor ona.
Hı. Evet efendim.
Oğlunun öyle gidişine üzülüyor. Veya ya Latif, ya Latif çağırıyor.
Oğlunun vefatından sonra.
Babadan sonra yani ya Latif diyor, ben seni çağırıyorum, oğlumu çağırmıyorum.
Ya Latif diyor, ben seni çağırıyorum.
Ben seni çağırıyorum, oğlumu çağırmıyorum. Seni çağırıyorum.
Allah Allah.
O şekilde.
Yani iki oğlunun vefatından sonra diyor ya Latif, ya Latif.
Ya Latif, ya Latif.
Ondan sonra diyor ya Latif ben seni çağırıyorum, oğlumu çağırmıyorum.
Ben seni çağırıyorum, oğlumu çağırmıyorum.
Allah Allah.
Şimdi gel, oradan çık. Hadi oradan çık.
Evet.
Atayım mı amca iki şeker?
Yok. Yok şeker atma.
Olabilir.
Ha?
Ben bilmiyorum.
<laughs> Yok yok atma.
Ha?
Atma, idare et ama <laughs> yersen iyi olur ha.
Olabilir. Ben orucumu ona yedireceksin.
10 katıdır. 1000 tane oruç yazılıyor. Onun kazasında da 1000 tane var diyor Cüneyd-i Bağdadi.
Ben bilmem. Ben de diyeceğim ki o bana orucumu kırdırdı.
Tamam.
Ha, tamam.
Kefilim ona.
Şekerim yok diyor.